Bunları bir çıkar o zaman önce.
Evet, hepinize merhabalar arkadaşlar.
Hayatım çıkar gene koyacağız.
Kanalıma hoş geldiniz.
Heh.
Bugün 10 Temmuz ve bizim tatile gidiş tarihimiz.
Şimdi o yalnız onu kırıştıracak bunu.
Umarım videomu beğenirsiniz.
Bunu onun içine koymak zorunda mısın?
Güneşten de pek gözükmüyor ama umarım videomu beğenirsiniz.
Neyin içine koyacağım yer yok ki.
Şu anda hazırlığımızı yapıyoruz ufak tefek.
Sen şu şeyini tut, şurayı tut şöyle biraz geldi.
Bu benim yani şu anda tatil için ilk videom. Yani tatil <laughs> değil de Ankara'dayız gene. Şöyle bakın, otoparktayız gene. Öyle
Bunun üstüne ben bir şey koymayacağız.
bir video çekeceğim.
Onu koy. Yatak sırtının üstüne getir bunu.
Bir videomuzda demiştim ki böyle bir videolar çekeceğim diye.
Şöyle.
Daha da bir sürü video yükleyeceğim sizin için.
Tamam.
Bugünlük biraz böyle bir video çekeceğiz.
Hadi geç.
Şimdi şu anda arabayı yerleştiriyorlar. Gerçekten çok heyecanlı bir şey yani. Daha önce bu kadar hiç yani heyecanlıydım ama bu yıldaki tatilimiz bayağı bir heyecanlı oldu yani. Çünkü bambaşka bir otele falan alıştığımız bir otel değil yani.
Bengü tabletin bunun içinde.
Hı hı, tamam anne. Evet.
Hadi geç.
Arabaya biniyoruz. Hop hop bidik. Ve hop.
Büyük bir şapka vardı evde. Bak onu çıkartmayı unuttuk. Gerçi o da düşüyor.
Evet, arabaya bindik.
Şey mi şu yuvarlak almıştık sana. Alsana onu sen işte güneşte gez.
Alayım, gideyim mi eve? Çıkayım mı?
Git de gezerken tabii şunu cebe at.
Neyse arkadaşlar, benim bir videoyu kesmem lazım.
Güneşte falan dolaşırken.
Şunu telefonum burada kalsın.
O yüzden bir diğerki gün ortasındaki videomuzu çekmeyi asla unutmayacağım.
Bengü.
Hoşçakalın.